1 milyon dikilmeyen karaçam fidanını özellikle dikkatinize sunmak istiyorum. Bir firma, aynı firma, ismini vermeyeceğim, 9'a 4 2015'te 1.50'den karaçam fidan alıyor. Bunları bir ay sonra 14.90'dan ASKİ'ye satıyor. ASKİ bunları niye almış? Diyor ki bize diyor bunlar barajların kenarlarını dikeceğiz. Peki barajların kenarlarını dikilecek ama yapılan incelemede Orman Genel Müdürlüğü'nden bedelsiz alınabilirdi diyor bilir kişiler. Ve ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'nden gelen yazıda bu ağaçları dikecek yer yok ki nereye dikeceksiniz diyor. Ve bu ağaçların birçoğu dikilmiyor arkadaşlar. Uçak ve helikopterler. Bunlar da şu anda savcılıkta. ASKİ bütçesine zararı 42 milyon 324 bin. 42 milyon. Belki de şu yapacağımız bütün asbestlerin ihalesinin yarısı yapılabilirdi. Yine 2014 yılında arkadaşlar 4 tane 1.9 milyon liraya biri zırhlı 4 tane cip alınmış. Çok enteresan. Fatura bedeli 443 bin zırhlının, araç zırhlama bedeli 180 bin lira 2014 fiyatıyla ve bir de motoru patladı.